Buyurun.
Lütfen bakar mısınız? Bugünün bana, bize söylemek istediği ne var? Bugünün mesajı nedir? Ne görüyorsunuz?
Tamam hocam, inşallah. Gözümü kapatır kapatmaz çok derin bir mavilik gördüm, gökyüzü gibi ama çok derin.
Ama kuş sesleri gitsin.
Yani çok huzur verici, çok dingin. Yani içime bu duygular geliyor.
Bu arada sesinizi kaydedebilir miyim?
Elbette hocam.
Tamam.
Evet.
Ve biz beş arkadaşız. Sizi dinliyoruz Sayın Hocam masada.
Tamam hocam. Yani ilk gelen şey, yani emin olun o kadar güzel bir mavilik ki içime direkt huzur geldi yani. Hocam en başta muhteşem bir anka kuşu var. Ama rengarenk, o kadar güzel ki. Arkasında da böyle küçük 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 ankalar, böyle yuvarlak bir halka şeklinde gidiyorlar. O derinliğe doğru gidiyorlar. Masmavi bir gök, hiçbir şey yok gökyüzünde. Yani bir pürüz, bir beyazlık veya bir şey hiç yok. O kadar derin bir mavilik var. Ya bu çok e, farklı içim, yani çok değişik gördüm bu maviliği. Hocam o gördüğüm anka kuşları e, hep birlikte, hep beraber, e, yani karşıdan hani bakarsınız ya, e, çok derin bir yeşilliğin içine doğru gidiyorlar. Ama böyle şey, hayat olan bir yere. E, hani sanki gökyüzünden o derinliği, o huzuru, o, o dinginliği sanki topladılar böyle hep beraber. E, daha böyle e, yemyeşil bir yaşam alanı gibi. Ama o kadar yeşil ki, e, yani burada da bir şey görmüyorum. Hani e, o yeşilliği bozacak bir ortam görmüyorum. O kadar güzel bir yeşilliğin içerisine doğru gidiyorlar. Hocam gökyüzünden e, şu an bakıyorlar. Daha henüz inmediler.
Heh.
Yani e, o derinliğin içerisinde sanki o huzuru, sevgiyi, mutluluğu, her şeyi bir topladılar o derinlikten.
O
Ama gidecekleri yeri ora olarak belirlediler. Çünkü karşıdan bakıyoruz, öyle diyeyim size.
Heh. Evet. Ya o yeri gördüler mi?
Gördüler, şu an gördüler ve o tarafa doğru yöneldiler.
Heh. Gökyüzünden baktılar, yeryüzünde orayı fark ettiler.
Evet, yani o yeşillik de hocam dediğim gibi o kadar muhteşem ki o yeşilliği bozacak ortamda hiçbir renk yok yani. O kadar sanki maviliğin e, bu da yeşili gibi. Hani anlatabildim mi?
Tamam. Evet, çok doğru.
Bu tarafa doğru yöneliyor. Hep beraber oraya doğru gidiyorlar hocam.
Ee, orada bir deniz de var. Yeşilliğin, e, şimdi kenarında, e, masmavi de bir deniz görüyorum. Ee, hani böyle güneş ışınları vurur, böyle ışıl ışıl bir görüntü oluşturur. Hani, e, pırıl pırıl bir görüntü var denizin üzerinde de. Yani sanki hiç ayak değmemiş, hiç el değmemiş gibi, o kadar temiz ve saf. Ya bütün ankalar o alana geldiler. Şu an öyle görüyorum. Yeşillikte arkaları tamamen yeşillik. Hocam sanki böyle o suya girmeleri gerektiğini komut veriliyor. Hani en önde o büyük bir anka gördüm. Diğerleri küçük. Yani o suya sanki girip bir arınmak mı diyeyim veya, e, nasıl anlatılır bilmiyorum. Çok şey, e, yüzeyi o kadar pırıltılı ve beyaz bir ışıklı ki hani oraya girip çıkmak gerekiyor komutu var. Ee, evet, en başta, e, şimdi kendisi büyük olan ankayı görüyorum. O ışıltılı olan, e, denize doğru gidiyor. Oh. Hocam şu an ne görüyorum biliyor musunuz? Yani girdi o, e, altına doğru böyle o bembeyaz ışıltının oraya doğru çıktığı zaman var ya hani o gördüğüm rengarenk anka kuşu tamamen, e, nasıl diyeyim, e, şeffaf bir görünüme büründü. Işıl ışıl ve bembeyaz oldu birdenbire. E, bütün diğer ankalarda aynı şeyi tekrar etmiş. Şimdi hepsi arka arkaya, e, o ışıltıya doğru, denize doğru giriyorlar ve hepsi bembeyaz, şeffaf olarak çıkıyor tekrar. Muhteşem bir görüntü, harika. İnanılmaz bir şey. Yani ben de çok şu an <laughs> bu güzelliğin karşısında inanın ben de büyülendim. Harika çünkü.
Birazdan bu güzelliğin videosunu göndereceğim size.
<laughs> Tamam, inşallah hocam.
Çünkü oradayız.
Yani bilmiyorum hocam, muhteşem bir şey yani.
Peki
İnşallah o ankalardan biri de bizleriz hocam. <laughs> Çok imrendim.
ne dediniz o ankalardan biri?
İnşallah biri de biz, ben kendi adıma benimdir diye düşündüm inşallah.
Öylesiniz tabii.
Ee, çünkü o kadar güzel oldular ki yani hepsi ışıl ışıl, şeffaf, böyle, e, çok harika.
Şu, şu anda neredeler? Yani bizim için...
Hepsi gökyüzüne doğru, o denizin tam üstündeler ve orada duruyorlar hala.
Peki,
Hani bir tane şöyle kanatlarını çırptığı zaman bir kanadını görürsün, dönderdiğinde görmezsin ya. Öyle bir görüntü ama bu, e, görünebilir kesinlikle. Hani insanlar onu hissedebilir, görebilir. Ama çok şeffaflar. Yani kanatlarını birini gördüğün an, diğer döndüğü an yok gibiler. Bir hareketlerinde var gibiler.
peki, peki lütfen bakın iki bin on sekizde. Aynı yere iki bin on sekizde bakın.
Tamam.
O zaman Zümrüdü Ankalar aynı yerde iki bin on sekizde nasıldılar?
Bu kadar güzel değil hocam. Hani bu kadar çekici, bu kadar saf, temiz. E, tamam, yeşilimsi bir görüntüleri var. E, fakat bu bembeyazlığı o, orada görmedim. Hocam?
Sizi hep di-, sizi dinliyoruz Sayın Hocam.
Heh, tamam, ben bağlantı mı gitti diye. E, oradaki ankalarda yeşil renkte görüyorum hocam. E, o zaman yeşil renktelermiş. Ama bu kadar muhteşem, bu kadar e, yani ne bileyim pürüzsüz değiller yani. Hani
Peki lütfen bakın, iki bin on sekizden önce Zümrüdü Ankalar buraya gelmiş mi? iki bin on sekiz, yüz yıl, beş yüz yıl, bin yıl öncesine kadar gidin. İlk defa iki bin on sekizde mi gelmişler yoksa daha önce de gelmişler mi buraya?
bakıyorum hocam. Geriye doğru gidiyorum. Ee, çok daha eskiye doğru gitmiş gelmişler. Oradaki ankaların rengi de mavi.
Heh.
Hani ilginçtir, bilmiyorum. Mavi renkte gördüm.
Peki söyleyeyim, beş yüz yıl önce gelmişler mi? Geriye doğru gideceğim. Şöyle beş yüz yıl önceye gidin, altı yüz yıl önceye, yedi yüz yıl, sekiz yüz yıl, dokuz yüz yıl hangisinde gelmişler?
Bakıyorum.
beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz yıl öncesi, dokuz yüz yıl öncesi. Söylediğim yüzyıllarda gelmişler mi?
Evet hocam, yedi yüz ile sekiz yüz arasında varlar.
Şehirde bağlı bin üç yüzlerin başında. Heh, lütfen anlatın, nasıl, niye gelmişler o zaman Zümrüdü Ankalar? Ne varmış burada? İşte bin iki yüz, bin üç yüzlerin başında, bin iki yüzlerin sonu, bin üç yüzlerin başında şehirde bağlı
Evet. Evet.
Ee, hocam sanki var ya orada yenilenmek, tekrardan hani e, doğuş gibi, e, yenilenmek gibi.
buradaydı. Peki,
Çünkü renkleri bile değişiyor zamanla.
peki niye buraya gelmişler? Yani burada bir insan mı yaşamış o zaman? Onu görmeye mi gelmişler? Hani bir ins-, o zaman yaşayan bir insanla alakası var mı? Bu söylediğiniz şey Sayın Hocam, bin üç yüzlerin hemen başında Şeyh Edebalı
Hmm.
idi ve biz İzmit'teyiz, Pelitözü Gölü'nde.
Bilecik'teyiz hocam.
Ha, özür dilerim. Biz Bilecik'teyiz, Pelitözü Gölü'nde.
Ha, gördüğüm o ışıltı göl orası mı?
Evet, o göldü, göl ve etrafı söylediğiniz gibi yemyeşil
Muhteşem. Harika.
ve iki bin on sekizde ben buraya geldiğimde gökyüzünde otuz üç tane zümrüt anka vardı, buluttan oluşmuşlardı. Hani, hani benim bir tane fotoğrafım var, gökyüzünde bir zümrüt anka uçuyor, altında ben varım ve onun ağzından ışık çıkıyor, benim ağzımdan geliyor.
Doğru. Evet hocam.
Hatırladınız mı acaba?
Hı hı. Tabii ki hocam, çok iyi biliyorum.
İşte o fotoğrafı burada Pelitözü Gölü'nde çektik. Şu anda hemen hemen aynı yerde oturuyoruz.
Hıı.
Biz dedik ki iki bin on sekizde Zümrüt Anka geldi, acaba bugün geldiler mi dedik.
O!
Siz dediniz ki gökyüzü o kadar açık ki
Evet.
görünmüyorlar ve onlar aşağıya bakıyorlar, yeşil alanı gördüler. Zümrüt Anka alanı daha da kuvvetlendirmek için bu gölün içine giriyorlar, yenileniyorlar.
<chuckles> Çok güzel olmuş. Evet, çok güzel. Eee, görüntü güzel gelmiş.
Ve biz dedik ki bakalım geçmişte buraya gelmişler mi? Evet, geçmişte de Şeyh Edebali vardı diye buraya gelmişler.
Harika.
Ve biz de bugün dedik ki bugünün açılımı ne? İşte bugünün açılımı Zümrüt Ankalar gökyüzündeler, burayı görüyorlar ve gelip buranın suyuyla yenileniyorlar. Bir Zümrüt Anka'nın küllerinden yeniden doğması ile bu göle girmesi aynı eşdeğerde.
Evet, eee, oradakiler çok şanslı.
Heh.
<chuckles> Harika.